Yüreğim ağzıma geldi vallahi. Ya o hastanedeki kız Bahar olsaydı ne yapardım ben? Nerelere giderdim? Kadir'e ne derdim? Zavallı yavrum şimdi kim bilir nerede? Yoksa başka bir yerde öldü de kaldı mı? Ah, ah!
Yüreğimizi karartmayalım kızım. Bak hastaneden ferah haberle döndünüz. Hayırlısıyla yüzümüzü güldüren haberleri de alacağız inşallah.
Halil Bey, ne olur bulun kardeşimi.
Halil Bey sağ olsun bütün polisi karakolu ayağa kaldırdı zaten. Daha ne yapsın? Hadi siz bir elinizi yüzünüzü yıkayın da kendinize gelin.
Hadi anne. Bir haber çıkarsa.
Tamam tamam haber veririz.
Sağ olun Neslihan Hanım. İpek Hanım'la eski kocası bile geldiler hastaneye. Hepiniz çok ilgilendiniz vallahi. Çok sağ olun.
Hadi hadi artık siz de dinlenin biraz.
Heh. Getir kızım getir. İçelim de sinirimiz yatışsın.
Demek İpek eski kocasıyla birlikte hastanedeymiş ha?
Neden söylemedin oğlum?
Anneciğim bunca şeyin arasında bir de onu mu söyleseydim? Derdimiz başımızdan aşmış zaten.
İpek Ömer'le olmasın hala. Vallahi aklım almıyor. Niye o adamla hastanede?
Vallahi benim de aklım almıyor. Abla sen biliyor muydun görüştüklerini?
Bütün gün İpek'in peşinde dolanan sensin. Sen bilmiyorsan ben nereden bileceğim? Hı?
Vallahi bana bir şey söylemedi. Belli ki bilmesini istemiyor.
Acaba bunlar tekrar bir araya mı geldiler?
Olmaz öyle şey. Onca yaşanılan şeyden sonra İpek ister mi hiç?
İstemez mi? Belki de Ömer istiyordur.
Aman Allah korusun.
O adam bizim eve giremez artık.
Of! Yine bütün konumuz İpek. Küçük kız kaybolmuş. İpek Hanım yine başrolde.
Tamam kocam, sinirlenme. Nereye gidiyorsun?
Biraz hava alacağım.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Niye kapalı telefonun Ömer?
Tabii. Kaçmak için iyi fırsat buldun. Ama kaçamayacaksın. Bu fırsatı sana vermeyeceğim.
Biraz daha dayan, tamam mı? Az kaldı.
Ömer. Buradan böyle eli boş dönmek o kadar ağır geliyor ki. İpek abla deyişi hala kulaklarımda.
Bak çok çabuk salıyorsun kendini. Böyle bir durumda Bahar'ın sana ihtiyacı olacak.
Bulacağız değil mi Ömer Bahar'ı?
Bulacağız. Merak etme.
Süheyla arıyor. Efendim Süheyla'cığım.
İpek, merak ettim seni. Bahar'dan haber var mı?
Maalesef hala bir haber yok.
Yalnız mısın?
Hayır, şu an Ömer'le birlikteyim. Birlikte aradık, bulamadık. Şimdi otele gidip dinleneceğiz, haber bekleyeceğiz.
İpek, burada herkes Ömer'le neden yan yana olduğunu merak ediyor. Ne cevap vereceksin onlara? Yani bana sordular, ben de bir şey söyleyemedim.
Süheyla, inan düşünmedim. Şu an tek düşündüğüm şey Bahar'ın bulunması.
Tabii tabii. Bizim de tek düşündüğümüz o şu an. Ben de öyle söyledim zaten. Yani şu an konuşmamızın zamanı değil dedim.
İyi ki varsın Süheyla.
Bahar'ın ablasına, kız kardeşine sakin olun diyorum da kendim olamıyorum.